Yürü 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 yürü. Dişçiye gidiyoruz. Yürü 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 yürü. Geç kaldık. Yürü yürü yürü. Metroya biniyoruz. Dişçiye gidiyoruz. Yürü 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 yürü. Bak bu telaşlı yetişme anımda bile sizi ihmal etmiyorum bak. Sizi de dahil ediyorum sizi de. Yürü yürü dişçiye geç kalmayalım. Yürü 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 yürü. Yürü. Vallahi kendimi yaz moduna soktum. Dişçiye yazlık modda gidiyorum öyle. Terliklerle parmak arası. Ya, yürü yürü. İlla ki yetişeceğim ben o dişçiye. Yürü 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 yürü. Bir metro mesafe uzaklıkta lan. Biraz da yürürüz artık. Herhalde kıçımızdan iki tane bacak çıkmış bizim de. Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Kaçırdık amına koyayım. Kaçırdık, bu tarafa geri bas yaptık. Geri bas. Oh. Oh. Ucundan kaçırdık bir tanesini. Şimdi geldik bu tarafa, geri bas yaptık. Geri bas. O dişçiye yetişeceğim kardeşim. Benim bedenime sözüm var. Benim dişlerime sözüm var. Yani. Ya bak, parmak arası görmek ister misiniz?
Geldi geldi geriye ama. Vallahi billahi vallahi. Sana dua et ya. Hala
Oğlum, neredesin? Dışarıda mısın?
Ya bizim ambulans saat 3'e doğru.
Evet, gördüğünüz gibi ne yaptık? Diş kontrolümüzü yaptırdık. Henüz bir şey çıkmadı. Çünkü <laughs> öyle enteresan ihmale gelmiş ki 3-4 yıldır ben hiç kaportayı açıp yağını suyunu kontrol ettirmemiştim. Doktor bey dedi ki hocam ben seni şimdi buraya oturtur da ağzına dalarsam bu koltuktan kalkamayabilirsin demez mi? <laughs> Şaka lan, o kadar da değil de. Endodontiste mi ne, dantiste, dandistana mı ne gidecekmişim? Bayağı bir karar alınacakmış kardeşim. Çünkü yer yer enfeksiyonlar varmış. 20'lik dişlerde öyle problemler varmış. Kanal tedavileri varmış. Bazılarını köprü bile kurtarmıyormuş. Üçüncü köprü bile yetmez dedi bazıları için. Yani şimdi doğal olarak ben tekrar başvuracağım uzmana. Kurula başvuracağım. Benim ağzıma kurul bakacak kardeşim. Bizim gibi kapsamlı bir adama da ancak kurul bakar da ona göre bir operasyona girişilir değil mi yani? He. Ama şu da var be dostlarım. Yani hani böyle operasyona gidiyorsun. Adam orada senin dişini dolduracak. Kimisine kanal tedavisi yapacak falan. Tabi yani nereden baksan hoşuna da gitmiyor değil. <laughs> Allah dur. Nereden baksan hoşuna da gitmiyor değil ya. Ertelenen diş tedavisi her zaman kârdır. İnsanın hoşuna gidiyor. Benim de hoşuma gitti. Şu an mis gibi rahat koltuğuma, mabedime geri dönüyorum kardeşim. Bu da güzel bir duygu. Nasıl olsa gideceğiz. Nasıl olsa gideceğiz. Lay lay.
Dükkan tutuyor. Dükkan tuttuk.
Şimdi dostlarım gördüğünüz gibi burada yol üstünde Bornova'da, yani stadyumda inince yürünen bir yol burası işte, diş hastanesiyle arada kalıyor. Burada bir parselin içinde muhteşem bir yarım bırakılmış cami inşaatı var. Yani ben tabii mimarım, bir yandan buna birkaç kere gelip geçerken baktım. Arabalar da geçiyor gerçi ama sağ olun abi.
Yani bu caminin mimari olarak formu, tasarımı muhteşem. Hatta minareler falan böyle belli hazır kalıp dökümler. Bunlar saç kalıpla falan yapılmış. Ana form çok iyi. Aşağıdan ufak kubbelerin birleşimiyle ufala ufala yukarıda tek kubbe şekline geliyor. Harika bir cami. Yani gerçekten bayıldım. Ha oraya buraya cami yapılsın diyen bir insan asla değilim. Zaten kendim camiye gitmiyorum. Kendi ibadetim kendime kadar damıtılmıştır ama yani gerçekten bu caminin tasarımı çok güzel. Mimarisini çok beğendim. Bir tek soru soracağım. Bunun yapımından, ruhsatından, onayından sorumlu olanlara. Bu cami neden aylardır böyle hiç ilerlemeden duruyor? Hayır, bari yaptınız. Yani tamamını getirin buraya, güzel bir eser olsun. Gerçekten. Ha yoksa ibadet ihtiyacı olmayabilir ama madem girişilmiş, yapılsın ve çevreye bir güzellik olarak hayatımıza eklensin bu cami. Gerçekten formu muhteşem bu caminin dostlarım. Hadi yürüyüşümüze devam edelim. Oh, ertelenmiş diş tedavisi candır. Babanın abisi amcandır. Oh. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Bakın şimdi aynı camiye tam karşıdan bakacağız ya. Ciddi çok güzel ya. Mimari çok iyi abi. Şuna bak. Şu güzelliğe bak ya. Al. Al aşağılara bakalım gel. Abi şu güzelliğe bak. Bu nasıl büyük bir şeydir ya. Bak ya bak bak. Alt ufak kubbeler birleşerek geliyor. Ötekine destek oluyor. Aşağıda büyük sütunlar. Abi muhteşem ya. Gözünüzü seveyim şu camiyi bitirin ya. Vallahi benim içim yanıyor ya. Buraya ne biçim beton gitmiş, ne biçim çalışma gitmiş, ne iskeleler kurulmuştur. Buraya ne saç kalıplar gitmiştir kardeşim. Burada kaç milyonluk masraf var. Harika bir cami, bu cami bitsin. Bakın gerçekten ibadetle ilgili camiye ihtiyaç olunmadığını savunanlardan biriyim. Yine de şu bina, şu güzel cami şehrin dokusuna kazandırılsın diyorum arıza adam olarak. Ve yürüyüşüme devam ediyorum. Evime gidiyorum, mabedime gidiyorum. Gecikmiş diş tedavisi sakattır ama ertelenmiş diş operasyonu candır. Babanın abisi ise amcandır.
Konuşacağım bir dakika. Şimdi burada bir de dostlarım peş peşe oto tamir atölyeleri falan var. Yeri gelmişken bir şey söyleyeceğim. Ya erkekler, bu özellikle %100 hetero erkekler çok acayip, çok çelişkiler içinde ya. Yani karıya, kıza veya karısına kibar davranmaz. Böyle arabasını park ederken, kaldırıma çıkartırken falan geyzade gibi davranır. Böyle ay incinmesin, ay eksilmesin diye. Harbi öyle ya. Yani ne kadar büyük çelişkidir bu bizim erkek milleti kardeşim. Ben asla onlardan değilim. Ben asla ağzı kuduz köpek gibi köpüren o %100 hetero erkeklerden değilim. Harbi ya. Karıya, kızına, sevgilisine böyle hiç kibar davranmaz. Hödö hödö yapar öküz gibi. Ondan sonra kardeşim gelir arabayı park edecek böyle geyzade gibi. Arabayı park edecek. Ay aman jantı değmesin. Ay aman lastikler incinmesin. Aman diye böyle bir kibarlık, bir geyzadelik içinde davranır. Bunu kınıyorum kardeşim. Evet. Bugün ne güzel böyle dışarıdan sohbetliyoruz değil mi dostlarım? Vallahi yürüye yürüye ben metro durağıma doğru yaklaşıyorum. Bugün böyle mabedimden değil, dışarıdan sohbetliyoruz dostlarım. Bak ağzımda bantım, her türlü güvenlik önlemim üstümde. <laughs> Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet, stadyum metro durağındayız. Haydi bakalım mabedimizde görüşmek üzere. Evet, metro durağımıza geldik. Hadi bakalım, sağdaki bina nasıl güzel ama değil mi? Hah. Hoş bulduk. Evet. Bizimki değilmiş. Karşı tarafa geldi bu.
Onu da yolcu ettik. Evet, onu da yolcu ettik. Şimdi stadyum metro durağında bekliyoruz. Nasıl gidiyor? İyi mi?